Kim Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bir salavat okursa, okunuşu Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Manası: Allah'ım Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve onun aline, aile efradına rahmet bereket ihsan eyle. Allah-u Teala da ona on salat getirir, on dileğini karşılar. Allah-u Teala'nın en çok hoşlandığı zikir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki kelime vardır, bunlar dilde hafif, terazide ağır, Rahman'a sevgilidirler. Okunuşu: Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Manası: Allah'ım seni hamdinle tesbih ederim. Yüce Allah'ım seni tenzih ederim kelimeleridir. Benim nazarımda üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha üstün ve sevimlisi. Okunuşu: Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikridir. Manası: Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür. Bu zikri okuyana cennette kendisine okuduğunca meyve ağacı dikilir. Kimse onun daha üstünüyle gelemez. Kim günde yüz defa okunuşu La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir. Manası: Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. O her şeye kadirdir derse, bu zikir onun için sevap bakımından İsmail aleyhisselamın evladından bir köle azat etmeye denk olur. Ayrıca o kimse için on iyilik sevabı yazılır, on küçük günahı silinir, cennetteki yeri on derece yükseltilir. Akşama kadar şeytandan korunmuş olur. Eğer bu kelimeleri akşamleyin söyleyecek olursa, onun için aynı şeyler sabaha kadar olur.